Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator 2 oynayacağız. Daha önce ben bu oyunu oynamıştım. Ama sizin için en baştan yeni profil oluşturacağım. Resim olarak şu genç arkadaşımızı alalım. Tercih edilen çekici DAF, Iveco, Renault, Volvo'yu seçeceğim arkadaşlar. Şirket logosu olarak da şurada ateşli falan bir şey olsun. Şirket ismi Eren AŞ yazacağım ve oyuna başlamış olacağız. Klavye fare kontrolü. Bende zaten direksiyon seti olmadığından dolayı sihirbazı atla diyorum. Ve Euro Truck Simulator 2'nin işe başlamak istediğim şehrini seçeceğim. Belçika'nın Lille şehri var. Fransa'nın değil, Belçika'nın ne? Pardon, Belçika'nın Brüksel, Liège'miş bu da. Bu da Lille. Fransa'nın Lille olsun. Seçimi onaylayalım. Eğitime girmek istiyor musunuz? Eğitime girmek istemiyorum. Zaten birçoğunuz biliyordur oyunu. Oyunun amacından ben ufacık da bahsetmek gerekirse buraları hızlı geçeceğim. Arkadaşlar oyunun amacı şöyle bir çalıştıralım. İş verecekler bize ve bu işi de bize koydukları, yani işi teslim etmemiz gereken yere götüreceğiz. Şurada hatta benim işim neymiş ona da bakacağım. Yük türü asfalt taşıyorum, 16 ton. Stokos'a götüreceğim. Bunun telaffuzunu bilmiyorum. Hani siz biliyorsanız söylersiniz zaten. F1 ile pause edebiliyormuşuz. Yan aynalar F2 ile, yol planlayıcısı F3 ile. Şunu kaldıralım. Ve şöyle biraz aşağı bakabiliriz aslında. Hemen tırımdan da bahsedeyim. Tırım Volvo'nun son modeli mi acaba onu bilmiyorum. Şöyle arkaya. Yani böyle arkadan da bakabiliyormuşuz. Onu görmüş olduk. Üstte o tepeyi görebiliyoruz. Acaba ilerledikçe yine gidiyor mu? Sanırım gidiyor arkadaşlar ama çok da belli olmuyor tabii ki. Şu tırımdan da etrafına bakalım. Tırımız bu şekilde. Arkayı tam olarak dönmüyor arkadaşlar. Bu kadar dönüyor. Ve ben artık yavaştan yola çıkmak istiyorum. Tabii şeyimi açmam lazım. Yol planlayıcımı. Ama ben onu kapatacağım. Çünkü arabanın kendisine ait yol bilgisayarı var. Şöyle yavaştan giderek sinyalimizi verelim. Önce bir sağa kontrol edelim. Sağda araba yok. Solda bakalım. Solda bir tane araç geliyor. Hatta iki tane. Şöyle yavaştan da biraz çıkalım. Tamamdır. Tekrar sağa baktım ve yola çıktım arkadaşlar.
Evet. 50 km hızla gidebilmişiz. Işıklardan mecbur geçtik artık. Durmaya çalıştım ama bu kadar sağlam frenim yoktu demek ki. Şöyle sinyalimizi verelim. Arkadaşlar sinyal hayat kurtarır. Araç kullanan arkadaşlarımız ve babaları olabilir, anneleri olabilir ya da kardeşleri, abileri, ablaları olabilir. Lütfen sinyale önem versin. Siz duyarım. Araç kullanıyorum ve sürekli yani sinyalim dönme mesafesinden böyle 50 metre, 25 metre kala sinyalimi veriyorum. Diyelim böyle bir sosyal bir eğitimle bilgi vererek de sizi de bilinçlendirelim. Evet. Aranızda uzun yolculuk yapmış arkadaşlar var mı bilmiyorum ama ben Gaziantep'liyim ve küçükken tabii şu anda 24 yaşındayım. Küçükken bizim yaz tatillerimizde Antep'e giderdik. Antep'e giderdik arkadaşlar. Ve uzun yolculuğu çok severim ben. Ondan dolayı da hani Euro Truck'u bir bakıma da ondan dolayı aldım yani. O sürttü mü yok. Uzun yolculukları sevdiğim için hep tır kullanmasını da merak etmişim arkadaşlar. Kullandım mı diye sorarsanız kullanmadım ama çok merakımdır yani tır kullanmak. Aa, ben onu fark edemedim. Neyse bir hasarımız var mı? Bir kontrol edelim. Hasarımız yok. Şöyle kapatmak için yapıştıracaktık. Yavaştan yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Yani tır kullanmasını söyledim arkadaşlar. Tır kullanmasını evet, gerçekten seviyorum. Ama daha önce hiç kullanmadım. Hani hevesimdir yani kullanmak. Bunu da bir gün kullanacağım. Genelde hedeflerime ulaşan birisiyim çünkü. Tırda kullanmak benim hedefim. Şöyle sola bir sinyal vereceğim. Zaten o da yoldan çıkıyormuş. Tekrar sağ aynaya bakarak sağ sinyali veriyorum. Ve yoluma devam ediyorum. Böyle böyle arkadaşlar, bu benim ilk bölümüm olduğu için yavaş yavaş de ileride şirket sahibi olacağız. Şoförlerimiz olacak bize. Böyle böyle bu modda gelişmeye çalışacağız. Tabii sizin de beğenilerinizle, yorumlarınızla birlikte olacak bu. Şöyle altta ben bir şeye bakabilirim. Benzin durumu. Aslında yarım depo ama gerek yok ya. Şöyle.
Sağ tarafı ayarlarken yoldan da çıktık. Şimdi ne zaman teslim edeceğim? Hemen size onu söyleyeyim. İşi pazartesi en geç 16.34'te işi teslim edeceğim. Eğer bu süreyi geçebilirseniz oyunda oyun böyle yük üzerinden size puanlama veriyor. Mesela mükemmel, çok iyi, iyi, vasat, vasatın altı gibisinden puanlar veriyor. Ve eğer süreyi geçerseniz o bir tık düşüyor. Mesela mükemmelse çok iyiye düşüyor ya da iyiye düşüyor. Tabi bu da yükün aldığı hasarla da alakalı bir şeyler. Onun için çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aslında ben oyunda fren ayarını yapmam gerekiyordu ama yapmadan girdim. Çünkü freni biraz yavaş. Basınca hemen ani kilitlemiyor. Aslında bu tırların yapması gereken özelliklerden birisidir. Nedenini söyleyeceğim çünkü gerçekten bahsediyorum. Çünkü hani arabaların aniden durması gerekiyor. Çünkü tırın Allah göstermesin altına giren kolay kolay kurtulamaz. Öyle söyleyeyim. Arabamızda Volvo'nun bir özelliğinden birisi de el freninin olması. Ş tuşuna basarak da el freni, yani el freni aynen ama bildiğiniz el freni değil. Buna el gazı mı diyorlar artık, ben de tam bilmiyorum açıkçası ne olduğunu. Peki biz sola bir sinyalimizi verelim. Sol tarafta araba yok. Sağ tarafta da yok. Ve çıkalım yavaştan ve şeridimize geçelim, sağ şeridimize. Yavaştan da devam edelim. Evet arkadaşlar, bu iş gelirinden kazanacağım para da orada yazıyor. 1.592 euro. Telefonuma da mesaj geldi, aslında onu kıssam iyiydi ya. Şöyle, neyse artık çalarsa da kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü tırı zor kontrol ediyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımın adını Oyunları Anlamayan Adam yaptım. Çünkü ben gerçekten hani oyun oynarken çok iyi anlamıyorum oyunları. Nedeni hani çok hani yeteneğim yok galiba bu konuda, oyun oynama konusunda, ama oyun oynamasını çok seviyorum. Sevince de sizinle de paylaşmak istiyorum açıkçası. Ondan dolayı. Ama bizim hızımızı düşürmemiz lazım, yoksa hız cezası yiyecektik. Şöyle yavaştan. Arkadaşlar biraz da benim yeni olduğumdan dolayı açıkçası biraz belirtmek isterim. Hani kanalımın amacı nedir? Hani bu kanalı neden açtın? Madem bu kadar oyun oynadın, önceden açmadın, niye şimdi açtın diye tarzında. Evet, oyun oynadım. Oyun oynamasını seviyorum. Kanalı açmamın amacı hani oyun oynarken eğleniyorum. Bu eğlencemi size yansıtmak istedim açıkçası. Acaba yapabilir miyim? Hani çok da hani çok iyi bir bilgiye sahip değilim oyun konusunda.
Ama yani yapmam gerektiğini, hatta arkadaş çevremde de bunu duydum. Bilmiyorum, ben yapıyorum, eğleniyorum. Siz de eğlendirebiliyorsam ya da ne mutlu bana. Genelde oyun kanalları <laughs> bilgi vermek amaçlı. Yani şu oyunda şöyledir, böyle tarzında. Hani ben çok iyi miyim? Değilim. Hani siz daha çok bana bilgi verin yani. Böyle yaparsan şu olur, şunu yaparsan bu olur gibisinden. Bunlardan da zaten attığınız yorumların çoğuna cevap vermeye çalışıyorum. Şu ana kadar yorumunuza cevap vermediğim yok. Çünkü hem kişi sayısı az hem de yorum az. Ondan dolayı da yorumlara cevap veriyorum. Hedef kitlem nedir? Hedef kitlem aslında hani çok büyük bir hedef kitlesini istemiyorum. Yani zaten çok büyük bir hedefim de yok. Abi bir saniye, yanlış oldu. Bir dakika. Bir tık öne atmamız lazım. Evet, şimdi şöyle yapıp bizim kasayı sağ tarafa doğru, bir saniye, bir saniye. Gel şimdi. Evet, kasayı sağa doğru biraz biraz öyle şey yapacağız. Hatta çıkacak kasa yok, çıkmayacak. Çıkma, sakın çıkma. Şunu yapacağım. Biraz daha, biraz. Tamam, güzel oldu. Şimdi yavaştan gelelim artık geriye. Şöyle yavaş yavaş. Evet, kanalda çok büyük bir beklentim yok. Çünkü yani bu kadar iyi oynayan arkadaşlar, kanallar varken diye düşünüyoruz. Ama ben de yani en azından sizin içinizden birisi olarak bunu, arkadaşlar ben bunu fark edemeyeceğim. Ama son bir kez daha deneyeceğim. Şöyle yapacağım bu sefer. Ben bunu beceremedim. <laughs> Kanala da yakışıyor açıkçası, oyundan anlamayan adam olarak. Evet, şöyle yapacağım. Tamam. Bu şekilde. Şöyle. Bu benim artık son denemem olsun ya. Sizi de çok fazla sıkmak istemiyorum. Tamam. Güzel.
Yani biz herhalde ilk seviye olduğumuz için arkadaşlar olsa gerek bunu çok iyi fark edemeyeceğim. Ama yine de deneyeceğim. Umarım vurmam. Hayır. Olmayacak arkadaşlar. Neyse biz şimdilik böyle yapalım. Zaten mükemmel verdi. Oyun tecrübesiyle hevesli yapıştırdı bize damgasını. Burası şirketimizin merkeziymiş. Devam edelim. Sıradan bir garaj belki çok iyi değil ama en azından şimdilik iş görür. Maalesef oraya pek park edecek hiçbir aracımız yok. O yüzden şu anda boş gözüküyor. Yeter para kazanıp vesaire vesaire. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz diyelim. Çekicimiz mevcut değilmiş. Öncelikle bizim o zaman iş bulmamız lazım. Karşıya hayır. Acaba karşıdan başka yer yok mu? Daha çok bakalım. Mesafe başına şu işi alalım. Hem kısa bir mesafeli işi alalım. Hemen bu ne? Tırımız. Önce ona bakacağım. Macezik mi acaba bu? Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Ne taşıyacağız? Su tankı taşıyacağız. 11 tonmuş. Şöyle de bakalım. Zaten de su tankı arkada mevcut. Şöyle çalıştıralım arabamızı. Şöyle yapacağım ben. Üstteki aynayı değil, ortadaki aynayı kullanacağım için soldaki aynayı kullanacağım için biraz içeri doğru kapattım. Daha biraz daha eğebilirim. Direksiyonda görünsün. Yola çıktık ama benim yol haritamı açmam lazım. Yol bilgisayarımı artık ne diyorsunuz? Navigasyonu da diyebiliriz. Önce sola bakacağız. Çünkü ilk buradan araba geliyor. Sonra sağa bakacağız. Soldan araba temiz. Çıkıyorum. Sağdan da temiz arkadaşlar. Şöyle genişten arkayı da kontrol ederekten evet şöyle bir geçtim. Tekrar sola sinyalimi verdim. Büyük ihtimal sağdaki araçlar duruyordur. Biraz hızlı bir biçimde geçtim. Tekrar söyleyeceğim arkadaşlar. Hani istediğiniz bir oyun varsa çektiğiniz ona da başlayabiliriz.
Evet, kanal hakkında birkaç bilgi daha vereyim size arkadaşlar. Kanalın genelde videolar günlük olacak. Günlük atmaya çalışacağım. Tabii bazı işlerden dolayı atamayabilirim ama hani hedefim o. Size söylediğim gibi hedeflere ulaşmasını severim. Günlük atmaya çalışacağım. Aksamalar durumunda sizi bilgilendireceğim. Ama çok daha aksayacağını sanmıyorum. Şöyle freni çekerek durduk bu arada. Sağ kontrol edelim çünkü yeni bir e-postam varmış. Ona nasıl bakacağız? F8'den mi bakacağız acaba? Hiçbir mesajım yokmuş. Allah Allah. Bu mesaj geldiyse var bir yerde bir şey ama. F1'e bassak yok. F1 ile alakalı bir durum yok. Şöyle bir sağa çekip biraz bekleyeceğim. Şöyle hatta mouse'u şöyle yapalım. Bakacağım acaba o mesaj neymiş? Evet, buradaymış o mesajım. Volvo'nun yetkili satıcısınız. Aracın nerede olduğunu söylüyor. Volvo yetkili satıcısıymış. Tamam kardeşim, ona da bakarız. Ama önce bizim teslim etmemiz gereken yükümüz var. Şöyle hatta ışıkları kısaları da açalım. Şu arabadan sonra ben o yola gireceğim. Çok hızlı girdik. O arkadaşım beklemedi bizi ama artık yola girmemiz gerekiyordu. Kusura bakmayacağım. Şöyle. Hatta yağmur yağdığında da şurada sanırsam F tuşuyla bunu da bakabiliriz yollara. Gerçi bu tırı tanıtmadım size ama hatta şöyle biraz çekeyim. Aa, ben niye hız yapmadım şimdi anladım. Ben el gazını çekmiştim. Şöyle hemen tıra bakalım. Volvo'dan farkı olarak bunun da üstü açık. Volvo'dan çok da bir farkı olmadığını şöyle silecekleri kapatalım. Söyleyelim. Arkaya tam dönmüyor arkadaşlar. Bu kadar dönüyor. Arkada yatak olsa gerek. Zamanla bunlara modifiye tarzında şeyler yapabiliriz. Hani işte şuraya bir kuru kafa, buraya bir köpek vardı. Önceden bilirsiniz belki, yaşı biraz daha ilerlemiş arkadaşlar. Şimdiki yeni genç nesil bilmeyebilir. Köpek vardı. Köpek kafası sallanıyordu öyle. Bir de arkadaşlar bu uzun yolculuklarda tırcı abilerimiz de bilir. Hani uzun yolculuk yapan arkadaşlarımız da bilir. Şarkılar meşhurdur. Hani çünkü yol boyunca öyle gidilmez. Biz ayrıca dediğim gibi Antep'e gittiğimizde genelde türkü dinlerdik. Türkülerle giderdik. Genelde uzun yolculuk deyince benim aklıma ilk gelen şeylerden birisi de türküdür, şarkıdır.
Güzel oluyordu yolculuk esnasında. Rahat rahat yolculuğumuzu yapmamızı sağlıyordu. Tırcı abilerimiz miydi bilmiyorum ya da kamyoncu abilerimiz miydi? Hani yolda giderken yemekleri meşhurdu. Ya tırcıların olsa gerek. Bunların yemekleri meşhurdu. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa öğrenmiş oldu. Bilen arkadaşlarımız zaten biliyordur. Belki de kızıyorlardı. Hala o kamyoncular bilir diye. Evet, yavaş yavaş yolumuza devam ediyoruz. Hız limitimiz şu anda 85 kilometre. Ben kilitledim. Bu 5 üstü olur, 5 aşağısı olabilir. Evet, şu anda. Hatta ben bu gazı vereceğim. Daha da hızlanacağım. Kaç kilometremiz kaldıysa sağ altta 170 kilometremiz kalmış arkadaşlar. İki iş birden yapacağım. Sola sinyalimi vereceğim. Arkadan araba gelmiyorsa. Hatta el gazından 1-2 tık frenleyeceğim. Çünkü dönmeye geleceğiz. Hatta artık buradan sonra bırakabilirim. Bir de tır kullanırken arkadaşlar şuna dikkat edin. Yani siz de eğer Euro Truck Simulator oynuyorsanız geniş alma. Zaten normalde de öyle tır kullanan abilerimiz vardı. Babası hatta tırcı olanlar da bilir. Veyahut kendi tırcı olanlar veyahut tırı genelde geniş alırlar. Çünkü tır geniş araçtır ve arkayı korumak isterler. Şimdi, hatta biraz da hız testi yapabiliriz. Ama öncelikle benim şu ayarı yapmam lazım. Nerede o ayar? Buradan mıydı acaba? Seçeneklerden de sanırsam. Oynanış ayarından mıydı? 90 km hız limitini kaldırmamız için. Ama burada fren gücünü biraz daha arttırabiliriz. Şanzıman türü, direksiyon, hız sınırlayıcısı. Evet, bunu kaldırabiliriz artık. Yani biraz da hız yapmış oluruz. Aslında hızlarda hız gerçekten çok sağlığa zararlıdır arkadaşlar. Yani araç kullanan hız yapınca çok dikkat etmesi gerekir. Yapmayın arkadaşlar. Eğer yapmak zorunda olursa da dikkat edin. Şu anda 82 km hızla gidiyorum. Bakalım bu Majestic diye tahmin ettiğim bu araç tırımız kaç kilometre hıza kadar çıkacak? Şu anda hala 89 90 kilometreyi bulduk.
Evet. 90 km hız limiti var zaten yolda. Büyük ihtimal şeye takılacağız. Hız sınırına. Eğer yolda bizi çekerlerse, MOBS'ler değil, cezayı verecekler. Şu anda kaç? 102, 103. Tırı arkadaşlar hız yaptıkça kontrol etmesi zorlaşıyor. Hatta aynen daha da hızlı yapacağım. 120 km bulacak mı merak ediyorum açıkçası. Şu anda 110 kilometreye ulaşmış durumdayız. Bu arada arkadaşlar uykumuz geldiğinde sağda yatak işareti var. O mavileşiyor arkadaşlar. Ve daha sonra da kırmızılaşıyor. Kırmızılaştığında artık senin uyuman gerektiğini, eğer uyumadığın takdirde ise yolu bulanık görüyorsun ve sana ceza veriyor uyku. Çünkü bir uyku sınırı var. Onu geçtiğin an zaten kırmızı olunca geçiyorsun. O zaman da sana uyarı veriyor. Arkadaşlar maalesef buradan döneceğim. Onun için hızımı düşürmek zorundayım. Hatta bayağı düşürmeye de gerek yok. 40 km hızla ben buradan dönerim. Evet, hatta sinyali de kapatayım. Tek yol zaten. Şurada. Ve grafikleri arkadaşlar Euro Truck Simulator'ın zaten ben biri de oynamıştım. O bayağı önce tabii. Biri de oynamıştım. Hani çok gelişti Euro Truck Simulator 2. Bunun internet üzerinden oynayanı da var. Onun şu anda aklıma gelmedi ismi ama internet üzerinden de oynanıyor. Ben şu anda internet üzerinden değil, oyunun kendi Survivor üzerinden oynuyorum. Bu mod gerçekten hoşuma gidiyor. Bir iki defa da şey oynadığım oldu arkadaşlar internet üzerinden ama çok rahatsız oldum. Nedenini söyleyeyim. Genelde araçlar bayağı temaslı kullanmasını seviyorlar. Hani o kadar yükünüzü götürüyorsunuz, götürüyorsunuz, hop birisi size bilerek ya da yanlışlıkla olsa gerek temasta bulunuyor. Şu anda 90 km tekrardan bulduk. 120 km hıza yok, ulaşamadık henüz. 110'u görmüştük ama 120 olmadı. Hız sınırına şurada takılabilir ve sola baktım, solda kimse yoktu. Sola çıktım. Şu an sıkıştırmadan bizi. Evet, 107 km oldu. Ve şu anda tırı kontrol etmem biraz zorlaştı arkadaşlar. Sanki titriyor gibi değil de hani ona benzer bir şey oluyor. Kaymaya çalışıyor. Sola döneceğim ben. Ya soldan devam edeceğim yoluma. Sinyali neden verdim? Sağ şeritteydim çünkü. Yani sağa gitmeyeceğimi arkadaki gelen araca bildirmek için. Grafiklerden bahsedeyim arkadaşlar biraz da. Grafikleri gerçekten çok iyi Euro Truck Simulator 2'nin. Yapımcılığı da gerçekten yapanın elini koluna sağlık.
Çok güzel yapmışlar. Hani zaten daha da geliştireceklerini söylediler. Ama sanırsam Euro Truck 3 çıkacakmış. Öyle duyum aldım. Hani duydum daha doğrusu, internet üzerinden okumuştum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum arkadaşlar. Çıkarsa da onunla sizle beraber oynarız. Bu arada ben oyunları genelde Steam üzerinden alıyorum arkadaşlar. Steam'den beni ekleyebilirsiniz. Eren27 alt-PV. Oradan da sizinle karşılıklı beraber oyun oynayabiliriz. Videoda bulunmak isteyen arkadaşlar olursa da seve seve oynarız. Şu anda arkadaşlar 120 bulacağız galiba. Ya çok zorladı. 116 oldu. Bu arada 30 kilometre kalmış. Demek ki şehre girmek üzereyiz. Ben şöyle sola bir sinyal vereyim. Sollamaya çıkacağım. 118. Eğer bir <laughs> ufak bir dokunuşla bu yükü teslim edemeyebilirim ama olmadı. Yok, geçtik temizinden. Ve 120 kilometre hıza ulaştık arkadaşlar. Daha wow, 121 oldu. Bunu bilmiyordum gerçekten. Hatta 122, bakalım sonu kaç? 120 yazıyordu ibrede ama şu anda 122. Kontrolü zor da olsa sağlıyorum. Sağa döneceğiz. Onun için ben hızımı düşürmek zorundayım. Hatta bayağı bir düşürmek zorundayım. Şöyle. Fren ayarını yaptığımdan dolayı arkadaşlar freni sağlam. Şöyle biraz sola atayım. Şöyle sola doğru yavaştan. Evet, şehre gelmiş bulunmaktayız. Zaten birazdan da keşfedildin diğer. Bu bayağı yakın geldin ama şöyle sağ sinyalimizi verelim. Biz de çok fazla hız yapmayalım, artık şehre geldik. Dur bakalım o tır ne yapacak? Evet, bir şeklinde gelmişiz. Evet, sağ geziyorum. Şöyle dönüyoruz. Evet, sola sinyalimi verdim. Ve garaja bu sefer geldim. Emniyetli bir şekilde. Bilmiyorum, bakalım bu sefer eğer tırı park edebilecek miyim? Göreceğiz. Şöyle arkadaki şey sürtmeden tır kasasına. Evet, biraz daha ileri. Tamamdır. Geriye gelelim. Hatta ben sinyalimi tuttum. Sinyalim açık kalmış. Şöyle.
Evet, bu sefer kokpitten park etmeyi istiyorum. Hani biliyorum açıkçası hani diğer türlü tepeden bakıp da park etmesin ama kokpitten bu oyunu gerçekçi oynamak için kokpitten park etmek istiyorum. Sanırım bu sefer olacak gibi. Umarım olacak. Şöyle çok getirdik o tarafa. Evet. Sanırım bu sefer başardık arkadaşlar. Hadi. Evet. Tamamdır. Hatta şöyle de bakalım. İşte yeşil yandı arkadaşlar. Olduğu kadarıyla. Tamamdır. Mükemmel bir verdi bize. Kazandığımız ücret 3564 euro. Evet ve birinci seviyeye sizle beraber geçmiş bulundu. Arkadaşlar dilerseniz hatta şundan, evet, beceri puanımız verecek. Uzun yol mu, değerli yük mü, hassas yük mü? En baştan gidelim, sıra sıra gidelim. Hatta burada da varsa, evet burada da var. İlk önce buna verelim. Uygulayalım mı? Uygulayalım. Arkadaşlar dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.